Çok bilindik bir hadis.
Men gashşena feleyse minna.
Yok. Onu biz çok <laughs> biliyoruz da daha ya bayağı bilindik bir hadis. Ameller niyetlere göredir hadisi.
Bunun devamını söyleyecek misin?
İnnemel amel niyet.
Ameller niyetlere göredir.
Çünkü hadis bayağı uzun da.
Çok uzun değil ya.
Ya şimdi o kadar değil hocam.
Ameller niyetlere göredir. Ondan sonra Efendimiz devam ediyor tabii. Diyor ki kimin hicreti Allah ve Resulüne ise onun hicreti Allah ve Resulünedir.
Hadisin devamı mı bu?
Evet, aynı hadisin devamı. Kimin hicreti de dünyalığa, evleneceği kadına ise onun hicreti de onadır.
Evet.
Yine bak yani burada nasıl yani işte onu konuşacağız şimdi. <laughs> Nasıl yani ben nasıl yani? Şimdi ilk başta diyor ya zaten ameller niyetlere göredir.
Anlamadınız mı?
Şimdi senin niyetin Allah ve Resulüne hicretse Allah senin önüne bu yolda sebepler çıkarıyor. Ve senin hicretin Allah ve Resulüne oluyor. Ama senin hicretin dünyalık bir malaysa veya evleneceğin kadınaysa, dünyalık bir makamaysa önüne çıkan sebepler de bu yönde oluyor. Niye?
Evleneceğin kadına nasıl yani?
Evleneceğin kadına nasıl yani?
O misal la.
Ya mesela, misal bak aynen.
Dünya ahiretten bahsediyor, birine dünyadan bahsediyor.
Mesela sen bir kadınla tanışıyorsun. İzmir'de yaşıyor, Ankara'da yaşıyor, Bursa'da yaşıyor. Senin niyetin onun uğruna oraya gitmek. Tamam mı kardeşim? Sen gidiyorsun Ankara'ya yerleşiyorsun. Niye gittin? Amacın neydi? Niyetin neydi?
Evleneceğim kız için.
Tamam bak şimdi sen hicretin kimeydi? Evleneceğin kadınaydı. Yusuf'un amacı X şehrinde küfür çok, ahlaksızlık çok. Yusuf tebliğ için gidiyor. O küfür diyarında, o ahlaksızlık diyarında peygamberimizin sünnetlerini yaşamak, İslam'ı tebliğ etmek için gidiyor. Yusuf'un hicreti kime?
Allah verir.
Bak ne oldu şimdi? Yusuf'un niyeti neye? Allah ve Resulüne. O zaman Yusuf'un hicreti de o yönde oluyor. Senin hicretin neydi? O yönde oluyor.
Dünya Allah aslında.
Şimdi dünyalı evet. Şimdi bu ameller niyetlere göredir. Farzda da, vacipte de, sünnette de, müstehapta da, mübahta da her şeyde niyet. Şimdi mesela namaz kılmak şöyle tabir ediliyor. İmanın ikiz kardeşi deniliyor. Ne kadar önemli bir şey namaz. Yusuf namaz kılarken eğer niyeti Allah rızası için değilse, kulluk için değilse, sen de aynı sırada yolda giderken bir tane taş parçası kaldırıyorsun yerden. Niyetin herhangi bir kişinin o taşa takılıp düşmemesi. İyi bir niyetin var senin. Ve iman etmiş bir kişisin. Senin niyetin iyi olduğu için Yusuf namazı insanlar görüyor diye kıldığı için senin yaptığın iş daha hayırlı oluyor. Halbuki namaz ne kadar önemli bir konu. Ama senin bir küçük taş kaldırman Yusuf'un yaptığından daha hayırlı ve daha sevaplı oluyor. Niye? Çünkü Yusuf'un niyeti bozuk.
Bir dakika.
Reklam. Yusuf'un niyeti reklam. Öyle değil tabii de. Böyle olursa eğer. Yani bir namaz bile boşa gidiyor.
Veya bak şimdi niyet konusu.
Farzın gösterişi olmazmış.
Gösteriş değil, niyetin bozuk. Bu gösteriş yapmıyorsun ki.
Niyetin olması için kılacak da o zaman namazı.
Allah bak şimdi namaz kılıyorsun. Amacın Allah rızası değil.
Başka niye kalkıyorsun varsa?
Bak bir iş yerin, bir yerde çalışıyorsun. Bu çalıştığın yer namaz kılanların çok olduğu bir yer.
Evet.
Sen namaz kılmadığın sürece mesela düşünüyorsun ki ben namaz kılmazsam benim işim riske girecek.
Bunlar bana arkadaşlar.
Benimle arkadaşlık kurmayacaklar. Sırf o insanların sevgisini kazanmak için namaz kılıyorsun. Burada gösteriş değil ki senin aslında, yani sen gösteriş de yapmıyorsun aslında. Sen onların sevgisini istiyorsun.
Farklı
Ya sen direkt insan rızasını kazanmak için yapıyorsun bu işi.
farklı
Yani burada direkt senin namazının ne dünyalık ne ahiretlik hiçbir hayrı olmaz. O dünyalık o ortamdan da hayır gelmez. Şöyle bir durum var. Mesela gusledeceksin.
gusül edelim.
Niyet farz.
Bak yok yok bak şimdi gusledeceksin.
Niyet her şeyde farz değil mi abi?
Şimdi bak şimdi gusledeceksin.
Tamam, niyet her şeyde farz değil mi? Tamam. Abdest ederken sünnet ya.
Şimdi tamam.
Ama kalpten niyet etmen lazım senin Allah rızası için.
Evet. Ya işte zaten etmezsen de o abdest yok yani.
Farz.
Yok hükmünde.
Nasıl yetmez?
Kalbin niyetli olmazsa, senin kalbinde Allah rızası için bir abdest niyeti yoksa
Allah rızası.
Ha.
yok hükmünde abdestin.
Dilinde ise ne olur?
Hayır hayır. Dil tasdik ediyor. Dilini unuttuğun zaman kalbin eğer o yöndeyse. Bir de şöyle bir şey var. Kalbinde yoksa niyet, dilinde istersen 100 kere de 1000 kere de boş. Bomboş. Gusül diyorduk. Mesela gusledeceksin. Şimdi sen gusletmeye gidiyorsun. Tek bir amel yapacaksın aslında. Ama bu ameli yaparken kalbinde senin gusledip temizlenip namaz kılma fikri varsa, gusledip temizlenip Kur'an okuma fikri varsa, tek bir amelle 3 tane amaç yapıyorsun bak. Diyorsun ki ben gusül edeyim, namazımı kılayım. Gusül edeyim, temizleneyim, Kur'an okuyayım. 3 tane amacım var. Bu 3 tane amaç, bu 3 niyet için Allah katında sevap kazanır. Tek bir amel ama 3 amaç. Gusüllenmek, gusülle Kur'an okumak, namaz kılmak. İşte bu ameller niyetlere göredir. Böyle şekil alıyor. Senin kalbinde ne varsa, yani bu zaten sevap dediğimiz olay, yani sevap diye bir olay var ya. Bu sevap zaten bu amel niyetlerle belirleniyor. Yani namaz kılmak, tamam namaz kılacaksın da neye namaz kılacaksın? İnsanların yani genelde ya bu devirde öyle bir şey yoktur herhalde. Bununla ilgili şöyle bir kıssa var.
İki kardeş.
İki kardeş altlı üstlüler.
Konuşmuş bunu.
Biri gece kulüpleri, barlar, o ortam fena. Biri de beş vakit namazında. Birbirlerini ikna etmeye çalışıyorlar. Namazı kılan diyor ki ya gel bir gün namaz kıl ya. Yalvarıyor yalvarıyor. Diğeri de diyor ki ya sen de gel bir gün gece kulübüne gidelim takılalım. Bir gün. İkisi de birbirini ikna etmeye çalışıyor. Gece oluyor, sabah namazı olacak. Sabah namazı vakti. Namaz kılan adam diyor ki bugün de diyor bari gideyim kardeşimle beraber gece kulübüne takılayım. Evden bu niyetle çıkıyor.
Diğer adam da diyor ki ya bugün bak sabah namazı vakti gideyim diyor şu böyle kardeşimle diyor bir namaz kılayım ya diyor. Şu sabah namazını kılayım. O da sabah namazını kılma niyetiyle çıkıyor. Hop bina yıkılıyor. İkisi de ölüyor. Ne oldu? 5 vakit namaz kılan adam bara gitme niyetiyle
Bir Allah
Günah yok.
bar yolunda öldü. Günahkar olan adam
Tövbe yolunda.
namaza giderken öldü.
Hadi buyur buradan.
Hadi buyur buradan yak.
Yoksa.
Şimdi şu hadisin ikinci kısmına da değinelim. Yani kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir kısmını okuduğumuzda Ömer çıktı dedi ki ben anlamadım dedi. Niye anlamadı?
Evet abi.
Kafa yok. Şimdi <laughs> şöyle bir şey var. Hicret demek küfürden, küfrün olduğu yerden, küfürden İslam'ın prensiplerine kaçmaktır. İyi amele kaçmaktır, sünnete kaçmaktır. Şu devirde yaşadığın ortamda küfür yaygınsa, bidat yaygınsa, ahlaksızlık yaygınsa, sen o ortamda Kur'an ahlakıyla yaşıyorsan, o ortamda peygamberin sünnetlerine uyuyorsan sallallahu aleyhi ve sellem, sen o ortamda hicret ediyorsundur. Sen mücahitsindir o ortamda.
Muhakkak.
İşte senin o ortamda Kur'an ahlakıyla ahlaklanman, peygamberimizin sünnetlerine göre yaşaman bir hicrettir. Senin hicretin eğer Allah ve Resulüne ise Allah-u Teala senin karşına böyle yollar çıkarır. Ama senin amacın bir makam kazanmak, dünyalık kazanmak, para kazanmak, işte evlenmek ise
Evlenmek kötü mü abi?
hayır. Ya hasbunallah. Hicretin o yöndeyse evlenmek kötü mü ya?
Hayır sanki ahiret lise ayetleri saydın ya işte ahiretlik olanları.
Ama kardeşim bak, ha? Buyur söyle.
İşte Allah için bir şeyler anlattın ya.
Tamam.
Ama
Ama bak şimdi, bak bak.
evlenmek olmuyor mu?
Tabii oğlum.
Ama bak bir şey diyeceğim.
Eşin imanı yetmesi falan.
E, bu için gerek yok.
O evliliği de Allah rızası için yaparsan o da işte ilk kısma girer. Allah ve Resulüne hicrete girer.
Var mı senden bir Var mı senden?
Bak niyet. Senin o evliliğin de sırf Allah rızası içinse, benim peygamberim yaptığı bir sünnettir bu. Ben Allah rızası için bir yuva kurup Allah'ı tanıyacak çocuklar yetiştirmek istiyorum dersen, niyetin bu yöndeyse zaten bu da Allah ve Resulüne hicret. Bu da ilk kısma giriyor. Ama senin evlilikteki amacın dünyalıksa bu farklı bir amaca giriyor. Yine niyet. Aynı şey. Allah önce anlatandan sonra dinleyenden razı olsun. Videomuzu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Siz de daha çok kişiye ulaşmamıza vesile olarak bu hayra ortak olabilirsiniz. Selamünaleyküm.
نعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي.